Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni aldığım eşyaları gösteriyorum. Göstereyim. Bu aslında tam yeni değil yani. Yok ya, bir ay olmadı. Kaç oldu bilmiyorum. Yok, evet, bir aydan az. Çok seviyorum. Hem de cüzdan. Pardon, elimin gölgesi fazla gözüküyor. Böyle. Çok sevdim. Bu Sanrio'dan birisi uzun kulaklı. Neyse, bunu geçelim. Tayland'da çok popüler böyle ağlayan kızlar. Çantaya falan takıyorlar. <clears throat> Çok güzel oluyor. Şöyle videosunu açalım. Hatta açıp geleyim. Evet arkadaşlar, açtık. O benim kafa şey gölge. Çok tatlı değil mi? Bakın. Kaliteli arkadaşlar. Bakın. <laughs> Ben bunu çantama takacağım. Nasıl takacağım derseniz, onların böyle plastik şeyi oluyor. Onu takacağım. Onu alacağız daha. Takınca size göstereceğim arkadaşlar. Çok sevdim. Diğer tarafa koyalım. <coughs> Onu da dün aldık. Birçoğunu dün aldık. Bu da Hello Kitty'li. Çok tatlı bakın. Anahtarlık handmade, el yapımı. Sanki gibi. Grammy. Şurası altın. Gerçek altın değil arkadaşlar. Bu da handmade. Kalite güzel mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu da yine Kuromi'li şey. Squishy. Bunu da çantaya koyacağız. Hepsini çantaya koyacağız açıkçası. Açalım hemen. Azıcık takılıyor. Açtık. Kuromi'nin kulakları artık serbest. Arkadaşlar ben birçoğu videomda her şeyi koklayarak test ediyorum nasıl kaliteli mi diye. Yani. <laughs> Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim şu an tam tamına 3 tane squish'im oldu. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu da çantanın şeyine koyabilirim yanına. Değiştiririm falan. Çok güzeller ya. Bir şey söyleyeceğim. Araya sıkıştırayım yani. Çok tatlı. Koyayım. Bakın.
Evet, kamerayı netleyeyim şu an. Güzel olsun. Bunu da şey hediye şey. Şimdi
Polis aldı.
<laughs> polis olayı etti. Polis ofisine gitmiştik. Allah hediye etti. Çok güzel. Bunların hepsi koleksiyon yapıyorlar. Bunu da çok sevdim. Çok kaliteli. Ben yaparım. <clears throat> Elim boş gelmem. Ve ben de öne gelelim. Ama aynısı değil. Bu mu çıkıyor içinden bilmiyorum. Çok güzel. Bir de hemen söyleyeyim. Bunu da dün aldık.